Evet, bugün After Effects'te e, çok güzel bir expression kod göstereceğim sizlere. Bu kodla ne yapacağız? E, mevcutta olan bir yazımızı istediğimiz bir bölümde değişmesini sağlayacağız. Bunu zaten e, şuradan text'in içindeki search text kısmından yapabiliyorduk. Ama şöyle söyleyeyim. Şimdi e, diyelim ki videonun belirli yerlerinde bunu bir altyazı gibi düşünün. E, belirli bir saniye ve salisenin içerisinde değişimi yapmanız lazım. E, işte bir saat altmış dakika, bir dakika altmış saniye ama altmış saniye yüz salise yapıyor. Yani yirmi beş F P S bir video kompozisyon açtım ben. Bu ne demek? yüz bölü yirmi beş dört. Yani her bir frame dört salise oluyor. Ama siz e, yetmiş üçüncü salisede değişmek isterseniz yazıyı bunu buradan yapamazsınız. Gördüğünüz üzere. Çünkü buna izin vermiyor. Bunun için çok güzel bir kodum var. Hemen gösterelim. Şimdi burada gördüğünüz üzere bir salisemiz var. Deminki matematiği teyit etmek adına göstereyim. Bakın. Şu bölüme bakın. Her frame'de yukarıdaki kronometre kaç salise gidiyor. Birinci frame'de dört, ikide sekiz, üçte on iki, dörtte on altı, beşte yirmi. Bu böyle dört dört artarak gidecek. Ama biz istiyoruz ki mesela üç kırk sekizde bizim yazımız değişsin. Bunu şimdi hemen buradan bir tane text aracını alacağım. Şuraya tıklayacağım. Ama hiçbir şey yazmayacağım. Sonra buraya geleceğim. Search kısmına alt tuşuna basarak açacağız ki expression kodumuzu yazabilelim. Buraya da kodumuzu yapıştıracağız. Bu kodu e, videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım. Üzerinde istediğiniz değişiklikleri yapıp kullanabilirsiniz.
Şuradan elini de biraz büyütelim. Ne olduğunu görelim. Buradan yazının fontunu, rengini, her şeyini değiştirebilirsiniz. Yazdığımız kod buna engel değil. Şimdi bakıyoruz. Şimdi biz hemen buraya gelelim. Şimdi kodumuzda biz ne demişiz? Ee, üçüncü saniyeye kadar bu kod yazısı çıkacak. Üçüncü saniyeye geldiğinde hayat kurtarır'a dönecek. Ta ki altıya gelene kadar. altıya geldiğinde ne yapacak? Mutlaka kaydet yazısı çıkacak. altı ile dokuz arasında. dokuzuncu saniyeden sonra da videonun sonuna kadar işine yarar yazısı çıkacak. Ama ne dedik? Bu bunlar e, yuvarlak rakamlar, yani üç, altı, dokuz. Bunları zaten manuel olarak search kısmından da yapabilirdik. Ama biz mesela üç kırk sekizde değişmesini istiyoruz. Şimdi demin bu yazı üçte değişiyordu. Ama artık değişmiyor. Ne zaman değişecek? Yukarıdaki kronometreye bakalım. kırk sekiz olduğunda değişecek. Bunu istediğimiz saniye süreye göre ayarlayabiliriz. Yani mesela şunu da yapabiliriz. Mesela biz diyoruz ki bu arada bu yani sadece dört tane olmak zorunda değil. Buradan bu kodu alıp kopyalayıp çoğaltarak satırları istediğiniz kadar metin ekleyebilirsiniz. Ama mesela biz diyoruz ki evet bu kod hayat kurtarır, mutlaka kaydet işine yarar diyoruz, değil mi? Ama biz diyoruz ki yok arkadaşım, burası şu bölüm boş kalsın. Bakın burayı tırnak içerisindeki metni boş hale getiriyorum. Şimdi bir daha bakalım. Bu kod hayat kurtarır, işe yarar.
Bu e, kronometrenin yapımı ile ilgili, kodlarla ilgili de bir video e, çekeceğim. Onu da kanala atarım. Saat, dakika, saniye, salise hepsini içeren bir kronometre yapacağız. Onu da ayrıca atarım. Bu kodla ilgili söyleyeceğim bir şey başka yok. Ama mutlaka kaydedin. Çok işinize yarayacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.